Merhaba arkadaşlar ve bir Don't Starve videosuna daha hoş geldiniz. Ve devam edelim. Ee, bu, bu arada dediğim gibi bayağı bir ilerliyorum bu aralar. İlerlemeye çalışıyorum da video çekecek zamanım olmuyor. Ve ben en son böyleydim. Bu arada size göstermek gereken bir şey var. Telecotator, Focus ve Trap yaptım. Bu arada şuraya bayağı bir ağaç diktim şöyle. Sapling tarlasına başladım. Bayağı şeye başladım bu arada. Şu iki yeri komple açtım. Şuraya biraz gittim. Şu iki yeri gördüğünüz gibi komple açtım. Şurayı. Şura ve şura. Ee, sonra bu kadar. Birkaç kez daha Vals'lara gittim bu arada. Montumuzu giyelim. Guano, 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 guano ne boka yarayacak? Yak gitsin. Oh, böyle efekt yanıyor. Bu arada Telecotator staff yaptım gördüğünüz gibi. Ee, Puffy Vest yaptım. Beefalo Hat yaptım. Marble Suit yaptım. Şerbetim zaten vardı. Metal Suit biraz indi falan falan. Miner Hat biraz indi. O kadar. Bumerang yaptım bu arada. Bir de yeni bir Ice Staff yaptım. Meat effigy'yi kaybettim. Bu kötü oldu. Ne yapayım? Tamam. Nereye gidebilirim? Bir dakika. Benim acil et bulmam lazım. Yeni bir meat effigy yapmam lazım. Yeni bir meat effigy'ye ihtiyacım var. Evet. Ee, şimdi. Ay bir dakika, şunu düzelt, tamam. Ee, dalıyorum bu arada. Dalıyorum direkt. Direkt dalıyorum arkadaşlar. Bunlardan birini bayağı bir uzağa çekip bu vurduğum alanı bayağı bir uzağa çekip ondan sonra e, bunu öldürmeyi planlıyorum bu arada. Onu baştan belirteyim. Dur bir, bir dur, bir dur, bir dur. Bok yapma, bok yapma. Bok yapma, dur bir. Ben şu bokunu alayım. Ya bak seni var ya. Sen çok mu artistlik yapıyorsun ha? Çok mu artistlik yapıyorsun ha? Çok mu artistlik yapıyorsun lan? Zaten bu üçüncü meat effigy'm, gerizekalı.
Ah. E, geberdin. Ne oldu, ben kazandım. Al. E, boşuna atarlanan adam böyle olur. Atarlanan adama böyle olur bak. Bak. Arkadaşlar bunu kendi gözlerinizle gördünüz. Atarlanan adama böyle olur. Bir dakika. Ee, şunu kapama. Bir dakika. Sanırım üstten ışık almıyor. Işığı yaktım da. Evet almıyor, süper artık görüntü lan. Ulan benim de eve gitmem lazım var ya. Eve gitmezsem ölürüm. Hemen hemen hemen. Ateşim başla. Allah. Allah yanıyordum. Yanıyordum ne? Donuyordum. Donmaktan kötüsü yoktur arkadaşlar bu oyunda. Yani donan insan yıllar boyu YouTube'dan saklanmak zorunda kalır. Bu arada size haber, Yellow Gem'im oldu arkadaşlar. Yellow Gem'im oldu. Telusite Fragments'leri dörde yükselttim. Bunny Puff'ı üçe yükselttim. Walrus Tusk iki oldu. Bir Jet Feeder'ım oldu. Bu arada bir de Orange Gem bulduk. Evet. Burayı da full doldurduk. Al al al. Al sandık. Al full sandık. Ha. Tent yapmış mıydım ben videoda? Sanırım videoda yaptım. Ama benim öncelikle ağaç kesmem lazım. Ya abi o yaratığı da kestiğimiz iyi. Bir dakika lan. Ben o yaratığın ölüsünü topladım mı? Ha topladım, sonra kullanmıştım ben onu. Ne için kullanmıştım lan ben onu? Ulan ben onu neye kullandım? Bu arada arkadaşlar deminki olay için çok üzüldüm. Demin yukarı baktı bir anda ya. Ondan korkmuşsunuzdur belki. Çok özür diliyorum, diliyorum o olay yüzünden. Yani o derece yani. Benim değerimi bilin bakın. Oha lan iki, iki koydum gitti. Yani Manor yok, hemen hemen sakın donuyorum. Donuyorum kanka, bunun kaçarı yok. Ölürüm, hemen ölürüm. Ulan yatsam mı? Bir dakika ben bir şu e, şeyi de yapayım. Şu hmm, miteficimi yapayım, uyuyacağım. Video son. Yani dünyanın en kısa videosu şu an bende. En kısa Don't Starve videosu en azından. Bende. Yani benim elimde abi. Böyle bir ruh olamaz.
Hadi umarım yeter. Umarım yeter. Yetti bile. Oh oh oh. Sakal sakal. Stack move. Bir dakika. Şöyle. İki tane koydum. Efijimi çaktım. Build yaptım. Oy çok kafiyeli oldu lan. Bir dakika. Köftemi mideye göm. Go. Çadıra yattım çünkü. Lan yemek yemek buzdolabında yemek. Şöyle bir de köfte koyayım. Çaktım. Ee, evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir dakika lan. Bitirmesem mi videoyu? Hadi hırs yaptım, bitirmeyeceğim. Bitirmeyeceğim ulan. Bitirmeyeceğim ulan. Oy. Şunu da araştırayım ya. Araştırmayayım. Lan. Şunu alsam. Ananı. Allah. Lan oğlum ben ne yaptım? Allah. Dur dur kaç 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 kaç. Eve kaç, eve kaç. Ah ah ah. So cold, so cold, so cold. So cold. Tamam. Koldu biraz düşür. Tamam, bunu da yaptık. Wilson'ımız altmış sekizinci günde ölüm sancıları çekişiyor. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.